Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sürpriz videosu gibi çok değişik bir şey yaptım. Kanalın tanıtım videosunda da gördüğünüz, duyduğunuz gibi sürpriz videoları da yapacağım demiştim. Şimdi onu yapacağım arkadaşlar ve çok güzel olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar öncelikle benim yaptığım şöyle güzel bir prensesi göstermek istiyorum. Böyle çok güzel bir prenses diye düşünüyorum. Ben yaptım. Kesinlikle ama kesinlikle üzerinden geçerek değil, bakarak sadece. Evet, ben asıl size videonun sonunda mı göstersem diye düşündüğüm bir şey var. Ancak hemen şimdi göstereyim isterseniz. Şimdi herkes gözlerini kapatsın. Hemen ben de ekranı kapatayım. Evet, hazır mısınız? Açıyorum. Arkadaşlar ben böyle bir şey aldım. Çok güzel diye düşünüyorum. Tabii ben çok heyecanlıyım. Başlayalım. Hadi bakalım. Herkes gözünü kapatsın. Evet. Herkes şimdi gözünü kapatması lazım. Ben kapatıyorum. Evet. Kapatayım. Şimdi ben de kapattım. Oh. Bana bir şey çıktı galiba. Aa, çok güzel bir adı Lola diye biliyorum ben. Böyle köpüşüm çıktı. Lol köpüş. Böyle. Lola hayvan. Bakın başka ne varmış içinde. Böyle bir şey çıktı. Bu aa, lol şey ya bu. Loller. Aa, burada bu arada kapı şey var. Çok şık şeyler arkalarında. Ay. Ha, şurası da var. Şöyle. Ay, tutamadım ya. Şöyle. Burayı ben şimdi kopardım yanlışlıkla. Özür dilerim. Böyle katlayalım. Ben bir yer markette görmüştüm LOL. Çok beğendim. Alacaktım, almadım. Da fotoğrafını çektim. Çok güzeldi ama almadım. Evet, içinden çıkanları birazdan göstereceğim. Arkadaşlar içinden az önce ben boyadım duraklatıp. Arkadaşlar bunları ben çok bakmadım da yani ne diyecektim. Bunu biraz yani direkt elime bu geldi, ne gelecek diye baktım. Bu geldi. Ben de hemen 2 dakika boyadım. Çok güzel bir lol.
Ha yok ya, ben bunun benzerini çizmiştim. Onu boyamıştım. Bu boyalı çıktı. Evet böyle. Çık çık. Böyle. Evet. Keşke boyama çıksaydı. O bir tane daha bir şey var. Bakalım. Ne? Bu da tontiş. Tontişçik tontiş cidden. Arkadaşlar ben bunların adlarını biliyorum. Durun bakalım cidden. Şurada da var mıymış? Hemen bakalım. Buradan. Adlarına bakacağım. Küçükler. Nerede ya? Küçükler. Ha, küçük sezonu buldum. Bakalım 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 bakalım. Nerede bulacağız? Bulalım. Bulmaya çalışalım. Arkadaşlar şu tik tikli bağlıyor ya. Ay şu bir de şu ve şunu çok seviyorum. Şu özelleri de çok seviyorum. Özellikle dışını arkadaşlar. Şunu, şunu ve şunu çok seviyorum. Ay görmediniz sanki ya. Neyse. Bulamadım. Bulamadım. Neyse artık bulamadık. Hadi bakalım. Bunu da artık kapatalım. Son daha bir şeyler var mı diye bakacağım. Herhalde artık yoktur yani. Küçük paketinden aldım ben. Büyük LOL paketi almadım. Evet, başka bakıyoruz. Başka neler var? Ve en son baktığımızda ise bunu buluyoruz. Foxy. Foxy'yi ben çok iyi tanıyorum. Foxy. Evet, bunu da bir kenara koyduktan sonra hiçbir şey de kalmıyor. Evet, isterseniz hemen size şöyle detaylıca bir göstereyim. Şöyle. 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 Burada patates. Bir tane daha bir şey çıkmış. Ha. Küçük bir şey. Evet arkadaşlar, Ezen Renk Dünyası oyun evine abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.